Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Her birimiz hastalandığımız zaman çeşitli ilaçlar kullanırız. Peki bu ilaçları nereden alırız? Neye göre alırız? Gelin bu bölümde bu soruların cevabını hep birlikte bulalım.
Ağrılarımızı dindirmek için içtiğimiz ilaçların tarihini hiç düşündünüz mü? Peki, bize o ilaçları ulaştıran kişilerin kimler olduğunu biliyor musunuz? Tarihte ilk eczane bundan tam on iki asır önce Bağdat'ta kurulmuş ve pek çok Müslüman alim eczacılığı her geçen gün biraz daha geliştirmiştir. Hatta bu konuda Tıbbı Nebevi, yani Peygamberimizin tıbbı adıyla eserler bile yazılmıştır. Bizlere adeta şifa veren bu küçücük ilaçların tarihi çok eskilere dayanmaktadır. Yakın tarihimizde Mekteb-i Tıbbiye-i Mülkiye'ye dayanan bu serüvene ilk olarak Ethem Pertev başlamıştır. Osmanlı tarihinin ilk Müslüman eczacısı olan Ethem Pertev bu başarısıyla birçok kişinin de önünü açmıştır. Eczacı kimdir? İlaçlar nasıl yapılır? İnsanlara şifa dağıtmak nasıl bir duygu? Gelin eczacılığın püf noktalarını birlikte öğrenelim. Ee, siz de hazırsanız başlayalım.
Programımızın bugünkü konuğu bir eczacı. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Çocuklar siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Songül Ergişi, eczacıyım. Ee, Anadolu Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden mezun oldum. Ee, iki yıldır kendi eczanemde eczacılık yapıyorum.
Sizi de tanıyabilir miyiz acaba?
Ben Zeynep Paldır, on bir buçuk yaşındayım. Ümitköy İmam Hatip Anadolu Kız Lisesi'nde okuyorum. altıncı sınıfa geçtim.
Boş zamanlarında ne yaparsın Zeynep?
Resim çizerim çoğunlukla.
Ne resimleri çizmeyi seversin?
Doğa resimleri, bazenleri e, insan resimlerini çizerim.
Doğayı çok seviyorsun o zaman.
Evet.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun Zeynep?
Biyolog olmak istiyorum.
Meraklı mısındır?
Canlıları çok severim. Özel, evet.
Öyle mi? Her türlü canlıyı.
Evet.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Rıza Durak, on bir buçuk yaşındayım. Muradiye Sevgi Koleji'ne gidiyorum.
Boş zamanlarında ne yaparsın Mehmet?
Oyun oynarım.
Ne oynarsın?
Ee, futbol, basketbol, voleybol.
Her türlü spor yaparım diyorsun.
Evet.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun Mehmet?
Beyin cerrah doktoru olmak istiyorum.
Direkt doktor da değil, beyin cerrah doktoru.
Evet.
Çok güzel meslekler gerçekten. Bugün biraz eczacılık mesleğini tanıyalım.
Songül Hanım, bize mesleğinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Öncelikle eczacılık, e, hani böyle eczaneye geliyorsunuz, ilaçları alıyorsunuz. E, biz size hani ilaçları veriyoruz. O şekilde dışarıdan bu şekilde görünüyor. Ama çok farklı aslında. Okulda bizim okuduğumuz e, kısmı çok farklıydı eczacılığın. Yani biz direkt ilaç falan yapıyorduk okulda. Yani bu raflarda gördüğünüz bütün ilaçları okulda hazırlayabiliyoruz biz. Ondan sonra bitkilerden e, ilaç elde ediliyor biliyorsunuzdur belki. Ya da hayvansal kaynaklardan ilaç elde ediliyor. Biz okulda bunların nasıl elde edildiğini öğrendik. İlaç haline nasıl getiriliyor bunları öğrendik. Onun dışında şu an eczanede çalıştığım için, eczanem olduğu için de eczanede e, halkımıza e, en yakın sağlık danışmanı olarak ilaçları nasıl kullanacaklarını anlatıyoruz. Ya da e, bir kronik rahatsızlığı varsa, onunla ilaçları etkileşiyorsa onları nasıl kullanacak bunları anlatıyoruz. Danışman olarak görevimizin başındayız.
Eczanelerde bizim de gördüğümüz gibi bir sürü ilaç var. Peki biz hangi durumlarda eczaneye gitmeliyiz?
Ve rahatsızlığınız eğer çok ileri bir boyutta değilse, yani mesela bir çocuktan örnek vereyim, çocuğun eğer ateşi çok yüksek değilse, sadece ufak tefek bir rahatsızlığı varsa yani eczaneye gelip ilacınızı alabilirsiniz. Ee, ya da bebekten örnek vermeyeyim, yetişkinlerde de e, ufak rahatsızlıklarda eczaneye gelip danışabilirsiniz, ilacınızı alabilirsiniz. Ya da sadece ilaç almak için değil, e, hastalığınızı anlatıp hangi bölüme gideceğim, hani ne yapmam gerekiyor, bu şekilde de çok yönlendirdiğimiz hastalarımız oluyor.
Zeynep, sen hiç eczaneye gittin mi?
Evet, çok gittim.
Neden gittin eczaneye?
Ee, göz sorunum olduğu için e, göz damlası almaya gittim.
Göz damlası alıyordun. Başka neler için gidiyorsun eczaneye?
Ağrı kesici de almaya gidiyordum bazenleri.
Orada birçok ilaç var değil mi?
Evet, çok var.
Zeynep'in de dediği gibi eczaneye gittiğimiz zaman birçok ilaçla karşılaşıyoruz. Siz bu ilaçların hepsinin içeriğini biliyor musunuz?
Tabii ki hepsinin içeriğini biliyorum. Ama şöyle tabii yeni üretilen bir ilaç olabilir, piyasaya yeni sürülmüştür. Yani diğerlerinin muadilleri. Ben onun piyasa adını gördüğümde tabii ki bunun ne olduğunu bilmeyebilirim ama ilacı okuduğumda altında etkin maddesi yazıyor ya, ondan tabii ki ne olduğunu anlayabilirim. İçerikleri, yardımcı maddeleri, insanlara nasıl bir etkisi olacak tabii ki bilebiliyorum, evet.
Bazı durumlarda doktorlara danışmadan eczanelere gelip ilaç alabilir miyiz?
Yani şöyle basit durumlarda alabilirsiniz, evet tabii ki. Ama e, sadece rahatsızlık durumunda değil, insanlar vitamin takviyesi ya da bağışıklığını güçlendirmek için ilaçlar, kendilerini daha iyi hissetmek için ilaç, yani dediğim gıda takviyesi, vitaminler, bunları da gelip alabiliyorlar. Ya da cilt bakım ürünleri olabilir, cildinde bir rahatsızlık vardır, onun için ürünler. Biz dermatoloğa da yönlendiriyoruz ama bazı durumlarda direkt kendim de verebiliyorum. Ama e, kronik bir rahatsızlığı varsa hastanın ya da altında yatan gizli bir durum varsa bunu araştırmak için uygun e, hekime yönlendiriyoruz tabii ki.
Bu ilaçları eczanelere veya doktorlara danışmadan almak uygun mu?
Yani şöyle çok basit ilaçlar olabilir. Mesela başınız ağrıyordur, bir ağrı kesici ama kronik bir baş ağrısı değildir. Mesela bir günlük güneş çarpmıştır, başınız ağrıyordur. Tabii ki kullanabilirsiniz ama onun dışında işte bu bana şu iyi geldi, sana da iyi gelir şeklinde kullanamazsınız tabii ki. Olmaz.
Eczacılara danışmamız gerekiyor değil mi?
Tabii ki eczaneye, eczacınıza ya da doktorunuza danışmanız gerekiyor, evet.
Yanlış ilaç kullanımı ne gibi zararlar verir?
Yanlış ilaç kullanımı şöyle bir zarar verebilir. Ee, belki e, rahatsızlığınızın altında yatan gizli bir sebep vardır. Ama siz bunu sürekli ağrı kesici alarak baskılarsınız, baskılarsınız. Altında yatan önemli sebep ortaya çıkmasını engellemiş olursunuz. Bu olabilir. Onun dışında e, sizde kontraindike olabilir. Yani farklı durumlar olabilir. Bununla etkileşim olabilir. Size daha büyük zararlar verebilir. O yüzden kontrollü kullanmanız kesinlikle daha doğru.
Mehmet, sen hastalandığın zaman hiç ilaç kullandın mı?
Evet, çok kullandım.
Farklı farklı ilaçlar kullandın değil mi? Hepsinin tadı çok farklı oluyor.
Evet.
Çünkü her birinin içeriği aslında birbirinden farklı sanırım.
Evet.
Bu kadar farklı ilacın arasında siz okul zamanınızda bunların içeriğini öğreniyor musunuz?
Piyasa ismi şeklinde öğrenmiyoruz ama onların etkin maddelerini, yardımcı maddelerini öğreniyoruz. Ee, okulda biz de portakal aromalı, çilek aromalı şuruplar yaptık, hazırladık. Ee, onun dışında yani içeriklerini tek tek, bizim farklı farklı derslerimiz var. Hepsinde birinde içeriği analiz ediliyor, birinde hazırlıyoruz ilacı. Doğal bir ilaç değilse, bitkisel ya da hayvansal kaynaklı değilse, laboratuvarda üretiyorsa onu üretiyoruz. Yani hepsini tek tek gördük, evet.
Mehmet, senin sormak istediğin bir soru var mı Songül Hanım'a?
Fakültenizdeki etkinlikler nelerdir?
Eğitimle ilgili etkinliklerimizden bahsedeyim istersen. Yani laboratuvarlarda ne yaptığımızdan bahsedeyim. Mesela ilk başlangıçta okula yeni başladığımızda daha hiçbir şey bilmediğimiz için direkt gördüğümüz bitkilerin analizini yapıyorduk. Onları mikroskopla inceliyorduk. İşte odunsu gövdesi şurasıdır, kütükülası falan filan onları çiziyorduk. Ondan sonrasında zaman geçtikçe o bitkilerden ilaç nasıl elde ettiğimizi öğrendik. Yani bunlar bence çok önemli etkinlikler. Ondan sonra e, kimyasal olarak ilaçları elde etmek için laboratuvarlarda deneyler yapıyorduk sürekli. Bir tane laboratuvarımızda da sürekli ilaç hazırlıyorduk. Zaten o ilaçların tamamını hazırlamadan mezun olamıyoruz. Bu şekilde etkinliklerimiz vardı.
Yani laboratuvarda bol bol vakit geçiriyordunuz.
Evet, yani hayatımız hep laboratuvarda geçti okul boyunca. Evet.
Zeynep, senin sorun var mı?
E, doktorlar ilaç yazarken bizim anlamadığımız bir yazı kullanıyorlar. <laughs> Onun anlamı nedir anlatabilir misiniz? Çok merak ediyorum.
Yani doktorlar hızlı hızlı yazdıkları için öyle yazıyorlar ama anlaşılıyor bir şekilde. Bizim alışkanlık sanırım, anlayabiliyoruz onu. Bazen anlamadığımız da oluyor tabii. Arkadaşlarımıza falan soruyoruz, sence burada ne yazıyor diye. Ee, onun dışında tanı oluyor ya zaten. Tanıyı da görünce tahmin de edebiliyoruz. Yani çok anlaşılmayan bir yazıysa tanıdan falan çıkıyor. Ya da ben de arkadaşlarıma soruyorum, eczacı arkadaşlarıma. Gerçekten bu konuda zorlandığım oluyor benim de. <laughs>
Eczacıya istediğim ilacı e, sorduğumda hemen yerini ezberlemiş gibi e, bulduğunu <laughs> şahidim. Gerçekten yerlerini ezberliyor musunuz?
Onlar şöyle, ilaçların grupları var ya, mesela göz ilaçları, kulak damlaları, işte kardiyovasküler ilaçlar, kalp için olan ilaçlar, ağrı kesiciler. Yani onların yerini öğrendikten sonra ezberliyoruz. Çok rahat oluyor aslında. Onun içinde bulunsan o kısmı sen de çok rahat öğrenirsin. Çok kolay oluyor. O kısım hiç zor değil.
Eczanede ilaç aldığımızda, ilacı açtığımızda ne gibi yan etkileri var ona baktığımızda başka dillerden yazılar oluşuyor. Onlar nelerdir?
Yani şöyle, e, ilaçlarla ilgili açıklamalar, yani tıbbi terimler genelde Latince oluyor.
E, onu aslında yan etkiler biraz daha basitleştirilmiş yazıyor. Genelde hani doğru farklı yazan terimler de var. Onları anlamanız zor. Onu da işte eczacınıza danışabilirsiniz. Mesela burada bunlar yazıyor. Ben onları anlamadım. Onlar Latince oluyor. Tıbbi terimler hep Latince olur. Anlamanız biraz zor tabii ama anlayacağınız yerler de oluyor. Anlamadığınız yerde eczacınıza gidip danışabilirsiniz.
Eczacı olmak için hangi yollardan geçmemiz gerekir? Nasıl eczacı olabiliriz?
Yani şöyle, e, ilkokuldan beri başlangıçta yani e, düzenli bir çalışma hayatımızın olması gerekiyor. Yani başarılı bir öğrenci olmamız lazım. Siz de öyle görünüyorsunuz zaten. E, sonrasında üniversite sınavına girdikten sonra eğer puanınız eczacılığa yetiyorsa giriyoruz eczacılığa. Sonra beş yıllık bir eğitim sürecimiz oluyor. E, yani şunları bizim için çok önemli. Bir kere sürekli çok çalışmaya alışkın olmamız gerekiyor. Mezun olduktan sonra da insanlarla iletişimimizin çok iyi olması gerekiyor. Sabırlı olmamız gerekiyor, çok çalışkan olmamız gerekiyor. Yoğun tempoya alışkın olmamız gerekiyor. Bu şekilde.
Siz eczacı olmaya nasıl karar verdiniz?
Üniversite sınavına hazırlanırken benim kafamda şekillendi. Daha çok sağlık alanında bir şey okumak istediğime karar verdim. Diş hekimliği, işte fizyoterapi, eczacılık ya da tıp düşünüyordum. Ee, puanım eczacılığa daha çok yetti. Uygun oldu ve ben birkaç tane eczacıyla görüştüm. Eczanelerine gidip konuştuk onlarla ve hepsi çok seviyordu mesleğini. İsteyerek yapıyorlardı, mutlulardı. Sonra ben derslerini falan araştırdım. Eczacılığı sevdim yani. Ben de dedim eczacı olacağım. Eskişehir'de okumak da istiyordum. Eskişehir Anadolu Üniversitesi eczacılık yazdım. O şekilde okudum.
Eczanedeki bütün ilaçları nerede üretiyorlar ya da kim üretiyor?
Bunlar şöyle, her ilacın kendi firmasının büyük laboratuvarları var. Çok büyük bir şekilde üretiliyor, kazanlarla diye tabir edilebilir. Oralarda üretiliyor. Ama biz de okulda küçük bir şekilde hani bireysel üretimi öğrendiğimiz için yani büyük de yapabiliriz ama hani biz bireysel yaptığımız için burada hatta örneği de var, gösterebiliriz isterseniz beraber uygulayabiliriz.
Gelin hep birlikte bir uygulayalım.
Hadi bakalım. Küçük basit bir krem yapacağız burada. Şöyle yapalım.
Peki bu kaşığın arkasındaki ne işe yarıyor?
Bu spatül, bununla ilaçları bunun içine döküyoruz. Yani ham maddeleri diyelim. Bununla da toz olanları böyle alıyoruz. Bununla katıları alabiliyoruz. Bu şekilde hazırlama.
Bu kremin adı nedir acaba?
Bu boş bir kutu. Bunun içine ilaçları koyacağız. Yani hazırladığımız kremi bunun içine alacağız. Ee, şimdi öncelikle onun elini koy. Ha, hatta şuna bakın isterseniz. Bunu bir koklayın, ne olduğunu anlayabilecek misiniz?
Bir şey krem.
Bu şey. Bir şey geldi mi aklına?
Hı. Evet, geldi, adını unuttum ama.
Bu koyun yününden elde ediliyor. Lanolin adı. Koyun yününden elde ediliyor. Bu çok güzel bir nemlendirici. Bununla krem yapacağız şimdi. Çok basit bir krem yapıyoruz. Adı Lanovazelin. Şimdi bunu direkt bunun içine dökeceğiz. Ben bunları eczanede ölçüp geldim. Hassas teraziyle. Buraya getiremeyeceğim için. Şöyle koyuyoruz. Sonra.
Hepsinin bir ölçüsü var yani hocam, değil mi?
Tabii ki aynen ölçümleri çok önemli. Ben ölçüp hazırlayıp getirdim. Şimdi lanolini koyduk.
Mesela onun ölçüsü ne kadar?
Bunların ikisi eşit gramajda yani. İkisinden de eşit şekilde koyacağız. yüzde elli yüzde elli. Bunu biraz karıştırdıktan sonra vazelini ilave edeceğiz kısım kısım. Bunların homojen olması gerekiyor. Tek bir krem görünümünde olacak. Bu şekilde. Sonra bunu da ilave edelim. Bu da vazelin bildiğimiz.
Evet.
Şunları.
Krem olduğunda ne işe yarayacak?
Yani bu krem e, nemlendirici bir krem. Cildimizde çok yüksek nem tutma kapasitesi var. Bu şekilde şu an. Yani böyle cildinde egzamaya dönen durumlar olanlar var. Onlar da kullanılabilir tabii ki. Bunu teşhis etmeden kullanamayız.
Hocam bu karıştırdığımız malzemeleri hangi bilgiyle bir araya getirip bir ürün elde ediyoruz?
Şöyle bizim e, ansiklopedimiz var. Tıbbi formüller, ilaç ansiklopedisi. Farmakope aslında ama biz farmakopeyi kullanmıyorum da ben tıbbi formülleri kullanıyorum. Orada hepsinin e, nasıl üretildiği, yani ham maddenin ne işe yaradığı yazıyor ve e, birleştirip ilaç hazırlanması durumunda ne işe yaradığı yazıyor. Ona göre hazırlıyoruz tabii ki. Ve normalde bunlar reçeteli olarak da doktor, hekim reçete ediyor. Ona göre biz hazırlıyoruz. Yani şu, bu şekilde bunları kendimiz de hazırlayabiliyoruz reçetesiz bir şekilde. Şöyle, şimdi bunu e, şöyle koyayım da. Normalde daha çok olduğu zaman çok daha rahat oluyor aktarmamız ama çok az olduğu için şöyle, şimdi bu hazır. Bir kısmını aktaralım. Bir kısmının içinde kalabilir. Tamamdır. Şimdi.
Bu sadece küçük bir krem değil mi hocam? Daha bir sürü eşyayla, bir sürü ham maddeyle çeşitli çeşitli ilaçlar elde edebiliyorsunuz.
Tabii çok az. Aynen. Aynen. Ben burada bize zarar verecek, solumamamız gereken şeyler olduğu için getirmedim. En basit olanını getirdim. Bu şekilde kremimiz hazır.
İlginizi çekti mi?
Çok güzel.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Sizi yerinize alalım arkadaşlar.
Şunları koyalım.
Ben büyüyünce eczacı olacağım diyen arkadaşlarımıza ne söylemek istersiniz?
Yani şöyle, eğer olmak istiyorsanız e, meslek büyükleriyle kesin konuşun. Ben şu an gerçi anlatıyorum size ama e, yani olabilirsiniz. Eğer ilgiliyseniz bu tarz durumlara, yani mesela ilaç hazırladık, hoşunuza gittiyse olabilirsiniz. Ve yoğun bir çalışma temposuna kendinizi hazır hissediyorsanız, insanlarla iletişiminiz güzelse, laboratuvar ortamını seviyorsanız kesinlikle okuyabilirsiniz.
Okurken en zorlandığın konuyu anlatır mısın?
Ben e, eczacılık okumaya başlamadan önce en sevdiğim ders falan her zaman biyolojiydi. Biyoloji çok seviyordum. Ben daha böyle biyoloji yoğun bir şey istiyordum ama e, eczacılıkta kimya yoğun olduğunu biliyordum. Fakülteye gittiğimde de farmasötik kimya gibi böyle çok ağır kimya dersleri vardı. Kimya derslerinde inanılmaz zorlandım. Yani
Ben büyüyünce doktor olmak istiyorum. Doktor ve eczacılık arasındaki ne gibi fark vardır?
farklı dersler görüyoruz zaten. Bizim ortak derslerimiz de var birkaç tane ama onlar daha yoğun gördüğü e, insan sağlığıyla ilgili olanlar, insanın biyolojisiyle ilgili, fizyolojisiyle ilgili, nasıl işlediğiyle alakalı. Biz de daha çok ilaçların, ilaçlar insan vücudunda ne yapar bunu işliyoruz. Yani bu konuda çok farklılıklar var aslında. Benzerlikler de çok fazla var ama farklılık da çok yoğun.
Aslında tüm sağlık sistemi birbirine yardımcı olarak ilerliyor, değil mi?
Tabii ki kesinlikle. Herkes birbiriyle zincir gibi bağlantı halinde.
Peki bu sağlık sisteminde eczacılık tam olarak nerede?
Şöyle, eczacılık e, yani ilaçlar, insanların ilaçlara ulaşabileceği en doğru ve tek doğru yer diyebilirim. Yani hastaneye gidip teşhisleri koyuluyor, e, orada müdahaleleri yapılıyor. Sonra devamlılığında, tedavilerin devamı için ilaç gerekiyor. Bunun için de en doğru yöntem eczaneye gelip eczacısından almaları, danışarak.
Size son bir soru sormak istiyorum. Ben büyüyünce eczacı olacağım diyen arkadaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Çok çalışmanız gerekiyor. Ama en önemli şey çok dikkatli olmak. Biz reçeteyi okuyup insanlara ilaç veriyoruz. Doğru, doğru ve etkin ilacı vermek çok önemli. En önemli husus dikkatli olmak, dürüst olmak ve düzgün bir şekilde çalışmak diyebilirim.
Gerçekten çok bilgilendirici ve neşeli bir program geçirdik. Çok teşekkür ediyoruz Songül Hanım.
Ben teşekkür ederim, rica ederim.
Arkadaşlar, sizinle de tanıştığıma çok memnun oldum. Size de çok teşekkür ediyorum bizi kırmayıp buraya geldiğiniz için.
Biz de memnun olduk.
Sizi uğurlamadan önce sizlere küçük birer hediye vermek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.